Kulağınızdan para fışkıracak.
Ya, tabii, Dayan, dayan.
Bu demek. Tabii. Evet.
Boyun eğme, kaptırma bunu kimseye diyoruz. Dayan. Ey Türk dayan diyoruz. Ey Türk dik dur diyoruz. Amerika'daki iktidar değişikliği vesaire nedeniyle Türkiye'nin üzerine gelinir vesaire gelinir. Bakın hiç kimse bence endişe etmesin. Bundan da korkmasın. Bugüne kadar zaten herkes yapacağını yaptı, yapıyor da. Yapacağını yaptı, yapıyor da. Ben geldim daha fazla yaparım diye bir şey söz konusu aslında değil. Ama işte ekonomik bir takım saldırılar olabilir, ekonomik zorlamalar olabilir filan. Ben hep şunu söylüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Günlük hesaplar uğruna, yani dolar şu kadar olacak, euro da bu kadar olacak. O zaman günlük hesaplar uğruna asırlık kayıplara neden olacak şekilde gündelik düşünmemeliyiz. Yani ne olursa olsun ama biz bu denizlere sahip olmamız lazım. Denizlere sahip olmamız lazım. Denizlere sahip olursak zaten zenginliğe sahip olacağız. İşte nereden çıktı doğalgaz? Karadeniz'den çıktı.
Tabii.
İşte Doğu Akdeniz dolu. Ben size bir tane resim göstereyim müsaade ederseniz.
Lütfen.
Orada Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesindeki gaz hidratlar Türkiye'nin 272 yıllık asgari ihtiyacını, doğalgaz ihtiyacını karşılayabilecek seviyededir diye üniversite bir çalışma yaptı. Ne zaman yaptı? Burada bakın bulunan gaz buradadır. Gaz hidrat yatağının üzerindedir.
Tam göbeğinde.
Gaz hidrat yatağının üzerindedir. Ve ben dedim ki bana sordukları zaman bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç. Bu devamı gelecek. Çünkü çok net görünüyor.
Peki şimdi Akdeniz önemli tabii.
Şimdi burada Akdeniz'de de rapor diyor ki en az Karadeniz'dekinin iki misli var diyor.
Yukarıyı çözdük. Hocam yani şunu diyorsunuz. Kulağınızdan para fışkıracak.
Ya, tabii, Dayan, dayan.
Bu demek. Tabii. Evet.
Boyun eğme, kaptırma bunu kimseye diyoruz. Dayan. Ey Türk dayan diyoruz. Ey Türk dik dur diyoruz. Dayan.